Bu arada geçen el Baran abi hani kamerada seni doğrulamadı ya, orada ya, yalandan yere bakıyormuş kameraya. Daha da daha da Baran abi gönderdim.
Baya baya. Kimdi o? Kim?
Daha da salakçı olan sonrasında verdiği infoydu.
Ha.
Elektrikte adam öldürdüm diyor. Alka içeri girdi, kan çıktı.
<laughs>
<laughs> Elektrikte bir kere kamera yok. Ne kadar salakça bir şeydi yani bu.
Ben bir şey diyeceğim. Bu kart e, görevi bozuk mu ya? Olmuyor.
Yok. Sonuna kadar çektir olur.
Yavaş ya.
Yavaşça sonuna kadar çektir.
Çekiyorum. Ya, yavaş da çektim, hızlı da
Ay.
Gel öğreteyim sana gel.
bozuk.
Nasıl öğreteceksin çok merak ediyorum ama.
Ben de
Şimdi bak al eline kartı.
<laughs> Sıfırdan başlıyoruz.
<laughs> Çektir sağa doğru sonuna kadar götür.
İzleyin tekne yapacağım bak.
Kartı da ortasından tıkla. Sağından değil. Oldu mu?
Olmadı.
Ha?
Bir dakika çekiyorum ortasındayım ben.
Dikkat et. Aynen.
Olmuyor abi. Vallahi çıldıracağım.
Nasıl olmaz?
Vallahi diyorum bak. Yavaşça çekiyorum.
Tamam bir daha dene.
Olmuyor.
Bir daha dene.
Abi Cem Yılmaz'ın şeyi var ya. Ikın ıkın biraz.
Ya bırak yapamıyor ya.
Neredeydi?
Musa abi?
<laughs> Aramadım kestim.
Abi sen ventten mi çıktın sanki?
Musa.
Aramadım kestim. <laughs>
Bir de ben bir...
Abi bir de ben, be- beni gördü ya. Beni gördü. O yüzden kestin değil mi abi?
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Aybek olay ne biliyor musun? Ben sen hiçbir info vermesen de Musa abi verecektim. Gittim ölüyü gördüm. Ben huyumdur abi biliyorsunuz. Gidip direkt rapora basmam. Ölünün üzerinde bekliyorum, tamam mı?
Abi.
Musa abi hala diyor ki yok beceremiyor beceremiyor diyor.
Abi sen ventten çıktın değil mi oradan?
Abi bir şeyi beceremedi, sinirlendim kestim ya.
Kanka hiç alarm olmadan bugün saat beşte uyandım. N B A maçının son iki çeyreğini izledim. Başladığım bir dizi var abi. Onun bir bölümünü izledim. Sonra bir de ablamlarda gidip kalmıştım dün. Ablamlardan buraya bir saat on dakika falan yürüdüm abi. Geldim yayın açtım saat sekizde. Dizi ne? Dizi çok fazla sizi sarmayabilir ya. Bilmiyorum, İran sinemasını pek böyle takip ediyor musunuz, seviyor musunuz da. Ben İran filmlerini falan çok severim. Şimdi başladığım dizi de bir tane İran dizisi. Sarmayabilir yani size böyle çok durağan, çok sıkıcı gelebilir. Ama birkaç tane İran filmi tavsiye edebilirim abi. Bırakın yani şöyle fast food tarzında olan Amerikan filmlerine. Birkaç tane film söyleyeyim de film izleyin ya. Mesela Şşt Kızlar Bağırmaz. Kesin izleyin abi. Mesela Bir Ayrılık ve Satıcı filmleri. Bu ikisi Oscar'da ödül alan filmler zaten. Bunları kaydedin abi, izleyin. Ben Şşt Kızlar Bağırmaz filmini izledikten sonra bildiğin depresyona giriyordum abi. Gerçekten bu kadar kötü bir hayatta mı yaşıyoruz diye. Bir hafta falan kafadan kendime gelemedim. Gerçek bir sorundan bahsediyor abi. Çocuk istismarı meselesinden bahsediyor ve böyle bir film yok yani. Başka önereceğim Cennetin Çocukları çok eski bir filmdir ama Mecid Mecidi'nin, o da yine Oscar ödüllü film. Kesin izleyin. Ya bunlar hep böyle şey filmler abi. Gerçek hayata dair filmler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de hastayız. Neye hastasınız? Aleykümselam kanka, hoş geldin. Neden kızlar neden erkekler bağırmasın yok. Filmi izle anlarsın neden olduğunu. Gerilim aksiyon seviyorum daha çok. Ya gerilim aksiyon işte bak, bu konuyla alakalı bir tane yine sinema atölyesinde bir derse gitmiştim. Orada bir tane hoca çok güzel anlatıyordu bu meseleyi. Çok net abi. Diyor ki Amerikan filmleri fast food gibi. Tamam, tadı çok güzeldir böyle. Hani yerken zevk verir vesaire ama sonrasında kalan hiçbir şey olmaz yani. Yedim bitti. Ne sana bir yararı olur ne bir şey.
Ama İran sineması ki zaten Hollywood sineması haricinde kendi bir ekol olan birkaç tane sinema vardır. Hint sineması gibi, bir de İran sineması. O böyle çok şeydir. Hani durağandır belki birçoklar için sanat filmi gibi yani böyle sıkıcı gelebilir ama bitirdiğin zaman kuru fasulye pilav gibi abi, yani doyurur seni ve hani yararı da vardır. Film bittikten sonra abi şey yapıyorsun böyle hani birkaç saniye daha durup düşünmeye devam ediyorsun. Vay anasını falan diyorsun yani, öyle bir film. Birçok film öyle. Tavsiye ederim abi. Bu söylediğim filmleri kesin izleyin yani. Bu arada zaten filmi bak, işte Kızlar Bağırmaz filmin en etkileyici yanı ne biliyor musun? Filmde zaten seni böyle çok felaket bir dehşet verici bir şeye sokuyor sokuyor. En sonunda geliyor şunu söylüyor abi. Film bittikten sonra diyor ki dünyada gerçek istatistiklere göre her üç çocuktan biri, bak kız çocuğundan biri demiyor, her üç çocuktan biri çocuk yaşta istismara uğruyor diyor. Sen diyorsun aha işte. Ondan sonra işte bir hafta kendine gelemiyorsun ama. Spoiler vermedi. Spoiler diyorum, gerçekte söylediği bir istatistikten bahsediyorum sadece. Filmde istismar izlemene gerek yok. Türkiye'deki dizilerin yüzde doksanı zaten bunu barındırıyor. Katliam, cinayet, dayak, tecavüz, çoklu evlenme. Bu arada bir şey söyleyeceğim abi. Yani bu konuda muhteşem bir YouTube kanalı. Gerçi birçoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen de. Adamı dinledikten sonra ben çok fazla Türk dizisi falan takip etmiyorum da adamın videolarını izledikten sonra gerçekten bunu sorguluyorum ben de. Ben bir de setlere falan giden, yani daha öncesinde böyle üniversite zamanında gidip yardımcı oyunculuk falan da yapmıştım. Setlerdekilerin çoğusu kadın zaten. Reji ekibindekilerin falan çoğusu, kamera ekibi genelde hep erkek olur. Sanat ekibi falan hep kadın. Birçok senarist kadın var. Abi bunlar nasıl böyle salakça şeyler yazabiliyor ya? Ve bu insanlar gelip Twitter'da Twitter'da baksak şeylerine, hesaplarına, kadına şiddete hayır, yok işte kadın cinayetleri, bu tarz şeyler yazarlar ama çektikleri, yazdıkları bütün filmlerle abi buna çanak tutuyorlar ya. Bütün filmlerde kadına şiddet var gerçekten ve bunu özendirici bir şekilde gösteriyorlar. Adam mafya babası, birçok adamı var, güçlü bir kişilik. Hatta böyle karizmatik bir adam da oynuyor mesela. Atıyorum kim oynuyor? Ee, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da oynayan adam adı neydi ya? Çakır'ın gerçek ismi. Adam elini masaya vurarak konuşmalar, kadını aşağılamalar, karısı, işte çocuğu, mocuğu hepsi zaten ikinci sınıf insan gibi. Murat Soner aynen abi. Murat Soner'in videolarını kesin izleyin abi, abone de olun ya, rica ediyorum. Ya bu konuda bir Neva T V'ye bu kadar rica ederim. Ya YouTube'da bazı böyle gerçekten çok değerli kanallar var da bizim kanala da kesin abone olun yani, rica ediyorum. Oradaki videoları da izleyin. Faydanıza şeyler bulabilirsiniz. Bu bizim oyun kanalımız abi Twitch, ama YouTube'da daha farklı bir iş yapıyoruz. Murat Soner'e de aynı şekilde abi videolarını izleyin. Ayrı bir bakış açısı kazandırıyor çünkü insana. Ben dediğim gibi Türk dizilerini izlemediğim için normalde bu salaklıkları bilmiyorum. Sadece o adamın anlattıklarından hani öğrendiğim için söylüyorum da bambaşka bir bakış açısı kazandırıyor ve izlemeyen insanlar için de daha da izlemeyesi geliyor yani. O kadar salakça şeyler olamaz abi gerçekten ya. Abi on saniye içinde elektriğe girip üç tane görev yapıp çıkabilir miyiz? Bunu yapabilirsek zaten bizden iyi oyuncu yoktur abi. Hadi bakalım. Hadi yapabilirsin Halka. O en sağdaki görev biraz uzun olabilir, onu yapmayacağım. Yaptım. Yapacağım. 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 Hayır, elektrik kapandı. Allah'ım kaç. Kardeşim şu elektrikleri kapatmayın. Karanlık fobisi olanlar var ya. Security'de iki kişi var ve kamera yanmıyor abi. Med Bey'den çıkabilir. Faruk.
Nasıl yani?
Faruk.
Birinden nefes sesi geliyor.
Faruk.
Kamerada mı abi? Direkt sorayım.
Evet, kamerada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Tamam, Faruk, Faruk katil abi.
Faruk, çünkü şunu söyleyeceğim. Neden Faruk olduğunu söyleyeyim. Alkan'ın neden suçladığını bilmiyorum, bilmiyorum ama hayır ben tamam.
Benim daha büyük infom var zaten. Ben söyleyeyim kanka.
Ben ondan şüphelenmiştim.
Elektrikte iki üç kişi vardı. Kamera odasında iki kişi vardı. Admin ekranından bakıyordum ve kamera yanmıyordu. Orada birinin öldürüleceğini zaten tahmin ettim. Admin'den çıktım. Kafeteryadan Med'e indim. Faruk Med'den yukarı çıktı.
Şöyle bir şey var zaten, ben kafeteryadaydım, sonra o net mi oluyor? Tam oraya girdim, taratma görevini yaptım. Tam çıktım zaten ben orada, sen geldin karşıma.
Bu arada kafeteryada kimse yoktu.
Hocam e, Faruk'un
Admin ekranından bakarken de kafeteryada kimse yoktu. Yok abi, Faruk katil. Peki şunu soracağım. Bir dizide tüm saydıklarım var iken bir dizi var mesela. Mucize Doktor, bir istismar, tecavüz artı on sekiz içerik yokken geçenlerde Twitter'da bunun lafı geçti. Bir öpüşme sahnesi, insanlar buna tepki göstermişler. Lan bilmem ne, tamam geçtim. Abi çocuklar izledikleriniz o kadar konak e, dizilerinde kim kime belli değil. Bunu izlerken çocukların sergilediğini etkileniyor. Doktor dizisinin neden sebebi... Kanka e, bununla alakalı Şanışer'in güzel bir şarkı sözü var. Bilmiyorum biliyor musun ama. Diyor ki sokakta bir kadını öpersen tepki gösterirler ama o kadının ağzını burnunu kırsan karışmazlar diye bir sözü var. Yani tam olarak cümle bu şekilde değil de mahiyeti bu şekilde anlattığı şey. Bu arada Neva T V'den bir şey göstereceğim abi, bir saniye. Direkt bu konuyla alakalı bir tane tek seansım var. Onun linkini atacağım abi size. Şimdi uzun uzun burada çok fazla konuşulacak şeyler var bu konuda. Sinema konusunda konuşmayı da zaten seviyorum. Bir de bu şekilde yani bizim en büyük yaralarımızdan birisi olan konularda konuşmayı yani sabaha kadar konuşabilirim şu anda beni bıraksanız. Ama oyun var. Oyundaki arkadaşları da siz de bunu çok meşgul etmek istemiyorum. Sadece link atacağım abi. Vereceğim abi Filiz. Biraz bekleyin abi, bir şey olmaz. Şu sinema serüveni abi. Türk dizi ve sinema serüveniyle alakalı. Burada ufacık değiniyorum ona da. Linkini atayım. İsterseniz burada izlersiniz. Konu şu abi. Burada özellikle Kıvanç Tatlıtuğ'un bir tane dizisinden bahsediyorum. Tam o zamanlarda çıkmıştı. Çarpışma dizisi. Orada Kıvanç Tatlıtuğ'un, bir dakika lan ben kime verecektim? Faruk mu demiştim? Aynen. Kıvanç Tatlıtuğ abi Türkiye'de bütün insanların en büyük hayranlık beslediği oyunculardan bir tanesi. Ve o adam öyle toksik bir polisi canlandırdığında, yani bir tane sahnesini özellikle ben görmüştüm. Dizi izlemiyordum da bir sahnesine denk gelmiştim YouTube'da. Adam kornaya basıyor. Bu da bir polis ve adama gidiyor diyor ki o kornaya bir daha basarsan o direksiyonu bilmem alıp ne yaparım diyor abi. Ve bunu yapan bir polis. Ve de bunu yapan karizmatik bir oyuncu olarak Türkiye'deki birçok insanın hayranlık duyduğu Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir oyuncu. Böyle bir oyuncu bir dizide polis rolü canlandırırken böyle bir polis rolü canlandırıyorsa sen polis şiddetinin önüne geçemezsin abi. Kimse kusura bakmasın. Çünkü insanlar bunu karizmatik olarak görmeye başlar. Ya normalde bu barzoluktur abi. Tahammülü olmayan, sabrı olmayan eşkıyanın yapabileceği bir şeydir abi. Ve sen bir polise, karizmatik bir oyuncuya ve bunu yaparken öyle bir sahne var ki yani abi zaten yani Kıvanç'ın karizması ortada. Bir de çekim açısı falan öyle bir gösteriyorlar ki gözleri kıpkırmızı böyle çok harbiden artistik, arkada güzel bir fon müziği. Lan diyorsun lan ben de aynısını yapacağım işte abi, oraya getiriyorlar yani. Bu diziler bunu yapanlar bilerek mi yapıyor sırf izlenmek için, yoksa bunları zerre kadar düşünmüyorlar mı? Ya bunları düşünmemeleri için akılsız olmaları lazım abi.
Bak yine tansiyonum çıktı, neyse ben oyuna dönüyorum abi. Çünkü gerçekten akıl sağlığı yerinde bir insanın bu tarzda bir dizi çektiğinde, Kıvancı böyle bir role soktuğunda toplumda bu tarz şeylerin daha da yaygınlaşmasını ya böyle magandaların çoğalmasını hesap ediyor olmaları lazım. Hesap ettikleri halde de yapıyorlarsa bunlar bu zulümlere, bu tarzda toplumun kanayan yarası olan şeylere çanak tutuyorlar abi. Kimse kusura bakmasın. Allah hepsini bildiği gibi yapsın yani. İki kuruş para kazanmak için, daha fazla izlenmek için yani kendilerini satıyorlar abi. Bütün o zulme uğrayan kadınlar da veya sadece bu kadında da genel, genellemeye gerek yok. Halk içerisinde bu tarz zorbalıklara, zalimliklere karşı karşıya gelen insanlar da bunların hepsinin hesabını soracaklar abi. Bu dünyada olmasa da ahirette o dizi film yapımcılarından bunu soracaklar. Murat Soner'i izleyin abi. Türk dizilerinde ne kadar salaklıklar olduğunu o adam çok daha iyi anlatır. Çünkü özellikle bu videoları çekebilmek için bunları izliyor abi. Ben izlemediğim halde sadece YouTube'da falan birkaç karşıma çıkan şeyden örnek verebiliyorum. Hepsi üç tane arkadaşım var. Sadece o bile yeter bana. Ya kardeşim, bir insana zaten ne kadar takipçisi var veya etrafında arkadaşım diye dolaşan ne kadar sahte insan olduğunun önemi yok. Bir insanın sadece bir tane dostum diyeceği adam varsa gerçekten yeterli yani. O kadar söyleyeyim ben sana. Twitch kanalım kapansın. Şuradaki ya tabii aranızda çok samimi insanlar vardır. Ama bu bizim dostluk kurmamıza sağlamıyor abi yani, ne olursa olsun. Buradakiler benim takipçim. Yayın açıyorum. Sizi burada eğlendirmeye çalışıyorum. Karşılıklı bir etkileşimimiz oluyor. Benim asıl amacım da her zaman söylüyorum zaten. Burada bu gençlere ulaşarak atıyorum Neva T V'ye yönlendirmek vesaire. Yani bir, bir nebze size faydalı olabilmek istiyorum. Sadece burada hani güzel vakit geçirelim, eğlenelim değil. Hayat bundan ibaret değil çünkü yani kimse kusura bakmasın. Ama mesela bir İbrahim İsvamos, o da yayın açan bir kardeşim. Hatta yayın açmaya beraber karar vermiştik. Beraber başlamıştık. Gerçekten dostum diyebileceğim birisi. İstanbul'u terk etti. Temelli Karabük'e yerleşmeye gitti. Yani o bana çok daha fazla koydu. Yani bütün bir Twitch kanalım kapatılsın, YouTube kanalım kapatılsın, sosyal medyalarım engellensin. Veya etrafımdaki insanlar aa bu adam işte böyle salak saçma işler yapıyor deyip gitsinler. Çok fazla umurumda olmaz. Yani etrafımdaki sahte insanları kaybetmek beni çok fazla darlamaz da. Yani bir İbrahim'in gitmesi bana çok fazla koydu. Çünkü insanın hayatımda bir tane bile gerçekten dostum diyebileceği bir adam varsa veya ailesinde böyle ilişkiler kurabiliyorsa ki yani benim ailemde Allah'a şükür böyle bir şey var. Benim için çok değerlidir. Her birine hiç düşünmeden canımı verebilirim. Ama bazen her insan bu kadar şanslı olmuyor. Aile içerisinde çok büyük sıkıntılar yaşayan insanlar da var. Ama varsa abi onların kıymetini bilin. Başkalarının yani geçici arkadaşlıkların veya işte böyle sevgili mevgili muhabbetlerine bu insanları kırmayın abi. Yani bir anne baba bulunmuyor, o kadar söyleyeyim size. Sadece kadın cinayetleri, istismarları değil. Bir adam kadınla evli, adam kadını aldatıyor. O aldattığı kadını bırakıp başka biriyle ilişkiye giriyor. Oğlum işte böyle şeyler ya diyorum ya, bunlar dizilerle filmlerle çok fazla özendirilen şeyler. Demiyorum ki sadece bundan dolayı. O adamın içinde böyle kötü hasletler de varmış ki buna çanak tutmuş. Ayrı bir olay. Ama özendiriyor abi. Kimse buna inkar edemez yani. Gerçekten özendiriyorlar. Geçen çok güzel hareketlerde gördüm. Murat Soner de hatta onunla alakalı bir video Paylaşmış. Hatta geçenlerde Elraenn de o videoyu izlemiş falan. Bu şey şemalar çiziyorlar. Kim kimle ilişkiye girmiş. Herkesin birbiriyle bir ilişkisi var diye. Neydi o dizinin adı ya? Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Allah aşkına ya. Ve bu dizileri izleyerek bu tarzda dizilerin devam etmesine çanak tutuyor insanlar ya. Bizim milletimizin aptallığı yani. O insanları da çok suçlamamak lazım. Recep İvedik neden yedisini sekizini çıkartıyor, dokuzu düşürüyor? Şu an onuncunun senaryoları yazılıyor. Abi millet izliyor çünkü her çıkan film eğer ki gişe rekoru kırarsa adam beşi de çıkarır, altıyı da yediyi de ne de olsa izleniyor yani. Oyuna odaklanamadım ama bir tanesini attırdık zaten, kafamız rahat. Ulan ya işte kızlar bağırmaz konusundan nerelere geldik ya. Bay yanlış değil oğlum ya. Bir dakika, neydi dizinin adı ya? Yasak Elma bu işte. Yasak Elma.